Kanıtın ne olduğunu açıklamak açısından. Yani bir önermenin kanıt delili getirilmeden önceki olasılığını kanıt değeri getirdikten sonra değiştirmek.
Evet. Çok, çok karışık işler onlar işte. Doğru, doğru. Yani delil dediğimiz şey zaten genelde Bayesçi düşünülür ya.
Hı hı.
Günümüzde artık daha biraz daha Bayesçi. Yani şey, koşullu olasılık üzerinden. Yani belli bir olasılığı vardır, epistemik olasılığı vardır. Yani ne kadar güvenle var diyebiliyoruz, ne kadar güvenle doğrudur diyebiliyoruz gibi bir şey delile dayanarak. Delil dediğimiz şey de onun o olasılığını arttırır. Yani delil varken elimizde daha fazla.
Hı hı.
Yani benim şu anda hasta olduğum şeyi çok fazla yok. Benim şu anda hasta olduğum önermesinin doğruluk değeri, yani epistemik olarak olasılığı çok fazla değil. Çünkü bir şey göstermiyor ama burnum akmaya başlasa, boğazım ağrımaya başlasa, şimdi bunlar delil benim hasta olduğuma. Ne oluyor? Ben hastayım önermesinin doğruluğuna olan güvenim artıyor gitgide.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda güvenmiyorum hiç ona, yani öyle bir şeyim yok.
Hı.
Hani onu almıyorum şu an doğru diye çünkü sebebim yok.
Hı hı.
Yani çünkü yine varsayılanım hasta olmuyor olmak.
Hı hı. Hı hı.
Hastalıklardan genelde şey bekleriz, semptom göstermesini. Semptom olsa o zaman biraz daha şey yapabileceğim.
Katılıyorum. Şey denilebilir biraz, yani kanıtı bu bağlamda düşünürsek eğer ki bir hipotezin doğruluk değerini arttıran, yani ya da düşüren dışsal faktörler olarak algılarsak kanıt değerini, bu bir ateizm lehine bir argüman olarak da kullanılabilir belki. Gary Gutting'in kullandığı bir argüman bu.
Evet.
Argüman yokluğuna dayalı argüman.
Evet.
No arguments argument. Şöyle bir argüman bu ki ilahi gizlilik problemiyle de aslında ilişkili, ateistik bir diğer argümanla da ilişkili kanıt yükümlülüğü tartışmalarında.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Birinci önerme, Tanrı'nın var olduğuna inanmak için iyi sebeplerin olmaması, Tanrı'nın var olduğuna inanmak için iyi, güçlü, kanıtsal değeri olan sebeplerin olmaması, Tanrı'nın var olmadığına inanmak için bir sebeptir.
Evet.
İkinci önerme, Tanrı'nın var olduğuna inanmak için iyi bir sebep yoktur.
Evet.
Sonuç, Tanrı'nın var olduğuna inanmak için, Tanrı'nın var olmadığına inanmak için özür dilerim. O zaman iyi bir sebeptir bu.
İyi bir sebebimiz var.
Yok diyoruz ve bu iyi sebeplerin olup olmaması tartışması aslında ilahi gizliliğe de gidiyor tartışma. Yani nerede Tanrı? Hani nerede bu sebepler?
Evet, evet.
Sorulabilir. Ne dersiniz?
Bence bu iyi bir argüman değil.
Hı.
Ben sevmiyorum bunu. Şu yüzden sevmiyorum.
<chuckles>
Orada bir gizli öncül var. Şimdi mesela benim Şimdi Tanrı'nın ilk öncülü neydi? Tanrı'nın varlığına inanmak için iyi delillerimiz, delilsel sebeplerimiz yoksa bu yani yokluğu, yani Tanrı'nın varlığına dair iyi delillerin olmaması Tanrı'nın yokluğuna inanmak için delildir, değil mi?
Hı hı. Hı.
Bir anlamda öyle söyleyeyim.
Evet.
Şimdi bu bazen doğru.
Hı hı.
Yani Tanrı için olduğundan emin değilim ama bazen genel olarak doğru. Mesela benim odamda şu anda salonda bir at olmadığına, değil mi? Bir at olduğuna dair delillerin olmaması
Hı hı.
benim at olmadığına inanmak için bir delilimi teşkil ediyor aslında. Değil mi?
Hı hı. Hı. Hı hı.
Neden at olduğuna inanmıyorum? Neden at yok diyorum? Çünkü atın olduğuna inanmak için delil yok. Çünkü görmüyorum.
Hı hı.
Çünkü ne bileyim toynak sesi gelmiyor, kişneme sesi gelmiyor, bir şey yok, hiçbir yerde saklanacağı bir yer de yok. Gerçi aslında belki şu şeyin arkasında olabilir. Ama yok yani hiçbir şey yok, delil yok elinde. Bu iki şey var ama burada. İki tane bunun olabilmesi için, yani böyle bir prensibe sahip olabilmemiz için aslında iki tane varsayımda bulunuyoruz. Bir, normalde at olmaz zaten. Atın olmasını zaten beklemiyorum öncelikle. O yüzden varlığına inanmak için şeye ihtiyacım var, delile ihtiyacım var.
Hı hı.
Çünkü zaten atın yokluğu varsayılan.
Hı hı.
O yüzden delile ihtiyacım var. İki, eğer at olsaydı odada ben bunu görürdüm.
Hı.
O yüzden göremiyor olmam atın yokluğuna kani olmak için bana sebep veriyor. Çünkü olsaydı görürdüm.
Hı hı.
Şimdi bunları Tanrı'ya uygulayalım. Sanki iki tane varsayımda bulunmamız gerekiyormuş gibi geliyor bana. Bu senin söylediğin argümanın işe yarayabilmesi için. Yani Tanrı'nın varlığına dair delilin yokluğu, yokluğuna delildir Tanrı'nın.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle yine varsayım olarak Tanrı'nın olmadığı görüşünün bir varsayılan olarak alıyor bence burada. Ama daha da önemlisi ki buna itiraz eder teistler.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi de şu iddia. Eğer Tanrı olsaydı, var olsaydı bize varlığına dair delil gösterirdi.
Hı hı.
Senin de dediğin gibi bu ilahi gizlilik problemine aslında geliyor. Ve bazı...
Bir diğer ateist geliyor.
Nasıl pardon?
Bir diğer ateistlik argümanı geliyor, ilahi gizliliği bilmeyen.
O zaman ona geliyor. Evet, onu savunmadan o zaman bu argümanı savunamıyorsun. Yani bu argüman o argümanın o argümana bağımlı gibi duruyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü birisinin ona itirazı olursa, yani şöyle bir şey derse, sen Tanrı'nın yerine kendini koyamazsın. Tanrı belki de bize kendini göstermemek için, yani kendini belli etmemek için varlığını açıkça belli etmemek, nesne olarak belli etmemek için sebepleri olabilir Tanrı'nın.
Hı hı.
Yani delil ortaya koymamak için sebepleri olabilir. Belki imtihandır, belki başka bir şeydir, bilmiyorum artık her neyse. Belki de ona inanmamızı değil de onu özlememizi istiyordur falan. Ne bileyim hani belki de o delil göstermesinin sebepleri olabilir. O yüzden de Tanrı'nın varlığına dair delilin yokluğu aslında yokluğuna delil teşkil etmeyebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ancak aynı at gibi var olsaydı görürdüm. Aynı onun gibi Tanrı var olsaydı bize aşikar olurdu onun varlığı diyemiyorsak o senin söylediğin argüman bence çöküyor. Tartışılabilir.
Hı hı.
Yani o argüman kendi içinde bu yüzden zayıf diyorum sadece. Desteklenemez demiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu böyle desteklenebilir aslında ama yani kendi içinde çok bir şey söyleyen bir argüman olarak görmüyorum ben.
Ve bir ek yapayım. Yani şimdi burada yine bakın kanıt kelimesini burada, olasılığını, doğruluk olasılığını arttıran şey anlamında kullanıyoruz. Yani kanıt bütün tartışmayı kapatan kesin olasılıkla ilişkili olmayan bir mefhum anlamında kullanmıyoruz. Yani bir olasılığı arttıran ya da azaltan şey olarak kullanıyoruz.
Ben öyle kullanıyorum bu arada.
Öyle mi?
Ben öyle kullanıyorum.
<chuckles>
Çünkü ispat.
Kanıt, ispat diye ben öyle kullanıyorum.
Hı.
İspat ne demek? İspat sabitlemekten. Yani o bitiriyorsun yani artık bitti.
Hı hı.
Yani şey gibi üçgenin iç açılarının toplamının 180 derece olduğunu Öklit gösterdi, bitti. Tartışma kapandı. Daha buna karşı kanıt falan olamaz. Bitti o.
Ama bir şey söyleyeceğim.
İspat.
Bir şey anladım, ben sizin demek istediğinizi anladım ama bir şey söyleyeceğim. Mesela kesin kes tartışmayı bitirmeyen, ispat olmayan ama kanıtsal değerini arttıran şeyler var. Onlar Ha, delille ispatı ayıralım diyorsunuz.
Delil. Delil. Evet.
Hımm, anladım.
Onlar delil. Onlar işaret.
Hımm.
Yani delil işaret.
Hı hı.
Semptom gibi hani onlar delil. Kanıt da ben ispatın Türkçesi olarak onu kullanıyorum çünkü kanmaktan geliyor. Kanmak şey anlamında kanmak. Suya kanmak gibi. Doyuruyorsun artık yani bitiyor kanıtta.
Hı hı.
Ben öyle kullanıyorum ama hiç kanıt kelimesini farklı kullandığını biliyorum. Mesela delil işte şeyden ne bileyim tasarım kanıtı falan diyorlar. Aslında tasarım delildir aslında Tanrı'nın varlığına.
Hı hı.
Kanıt değildir bu anlamda. Belki de kanıt kelimesinin çok anlamlı olduğunu kabul edip hani ispat ve delil diye yapabilir. Çünkü ispat biraz daha kabul ediyor.
Hı.
Teorem falan gibi hani böyle matematikte. Senin dediğin doğru ama ben de ona katılıyorum. Kanıt kelimesini ben şahsen öyle kullanmasam da delillerden bahsediyoruz evet burada.
Hı hı.
Tanrı'nın varlığına dair delillerden ya da yokluğuna dair delillerden daha çok bahsediyoruz.
Şey Şey denilebilir, bu argümanı, yani Tanrı'nın var olduğuna yönelik güçlü kanıtların olmamasının aslında onun var olmadığına yönelik güçlü bir gerekçe olacağına dair ateistik argümanı, demin söylediğiniz gibi ilahi gizlilik problemiyle beraber birleştirirsek aslında kanıt yükümlülüğü tartışması da daha anlamlı bir hâl alabilir.
Hı hı.
Çünkü bu çerçevede şey diyebiliriz, yani eğer senin bu sıfatlara haiz olduğunu iddia ettiğin, bu sıfatlara sahip olduğunu iddia ettiğin bir tanrı olsaydı, daha fazla kanıt, daha güçlü kanıt ya da daha fazla sayıda ipucu ya da onun aleyhine daha az ipucu, onun işte kötülük argümanı, işte, hani, disteolojik ateistik argümanlar gibi, onun aleyhinde daha az ipucu olmasını bekler derdik.
Olabilir. Hı.